Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Eğitim, geçmişten günümüze toplumların gereksinim duydukları çok önemli bir kavramdır. Eğitim kelimesi, önceden belirlenmiş amaçlara göre bireylerin bilgi düzeylerinde ve davranışlarında değişiklik meydana getirme süreci şeklinde tanımlanmaktadır. Eğitim kavramına acaba insanlar niçin bu kadar değer vermektedirler? Şüphesiz ki öğrenim çağının başında olan bir öğrenci ailesinden ve çevresinden etkilenir. Toplumda düzenin sağlanıp ülkeyi gelişmişlik düzeyine çıkarmak için devletin yapması gereken en önemli yatırımlardan birisi de eğitim alanında yapılan yatırımlardır. Bir ülkenin gelişmişlik düzeyi o ülkede bilime ve sanata verilen değerle ölçülür. İnsanı insan yapan da eğitimdir. Bir milleti yetiştiren, konuşmayı daha yeni yeni öğrenen çocuklara okumayı, yazmayı, düşünmeyi, doğruluğu, fedakarlığı, sosyalleşmeyi öğreten yüce öğretmenlerdir. Böylesine zor ve kutsal bir görevi üstlenen öğretmenlerimize duyduğumuz sevgi ve saygı sonsuzdur. Ülkemizde öğretmenlere layık oldukları değeri göstermek için bin dokuz yüz seksen bir yılından beri yirmi dört Kasım günü Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Sevgili öğrenciler, sizler de yeni yetişen bir birey olarak dürüst, bilgili, kültürlü bir kişiliğe sahip olmayı kendinize şiar edinmelisiniz. Sözlerimi meşhur bir atasözüyle bitirmek istiyorum. Bir yıl sonrasını düşünüyorsan buğday ek. On yıl sonrasını düşünüyorsan ağaç dik. Yüz yıl sonrasını düşünüyorsan insan yetiştir. Bu anlamlı günde öğretmen arkadaşlarımın gününü kutlar ve öğrencilerimize başarılar dilerim.